Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabii ki de Yutnorius baymaya çalışacağız arkadaşlar. 140 level bir Yutnorius buldum. Haritanın sol üst köşesindeyim. Şöyle bir inelim. Şöyle ateş edebiliyoruz mu? Vurduk mu? Vurduk bir tane. Oo, Yutnorius'un canı niye o kadar az? Yutnorius'un canı niye bu kadar az? Lan altında şeyler var, dur. Lan ona saldır, ona saldır. Bana değil, bana değil. Hayır ya. Benim peşimden gel. Hayır, ölme, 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 ölme. Ölme aga, ölme be. Ölme be, ölme be. Hadi. Siz nesiniz kanka ya? Hemen konumuzu değiştiriyoruz. Başka bir şey. Aha, Daeodon mu? Daeodon. Abi Daeodon. Abi bir tane daha Daeodon. 15'i de bayacağım. İkisini de bayacağım ben. Doldurdun mu? Vur şuna, bir dakika dur. Bu sırtındaki Sinan'ın da bir şey olduğu için dayanıklılığı. Hemen bir yere inelim. Vuralım bir tane daha Daeodon'a. 55'e de ikisine de. Oo. Ya bak bak mesela Karno'ya vurdum yanlışlıkla. Karno'yu baysam mı ya direkt? Kaç tane Daeodon var? Çünkü Daeodon'a hayır demem yani. Şu Daeodon'u bir bayalım. 45'lik, 15'lik, 55. Bir 45'e. Şimdi abi hadi. Hayvan burada hala bekliyor falan. Bir dakika hemen efendim. Ay. Bir saniye. Dur şu 55'e bir tane daha koyacağım. Yani hayvan değil ki oğlum benim yumurtaları büyüten şey. Bir alet mi ne diyeyim. Tamam sen bayıldın. Ya abi yürü git ya.
15'i de bayak. Evet, konumuz birden Yutyrannus'tan Daeodon'a dönmesi çok güzel oldu. Ya bizim base için bayağı iyi oldu. Dur, seninle uğraşamam şu an. Dur bekle, bayıl orada işte. Bir dakika. Hayır. Beyler bir saniye. Bu karno bir bayılık kalsın burada. Diğer bir Daeodon var mıydı? Yoksa hepsi bayıldı mı? Aa, bir tane daha var. Ha 45, sen nereye gittin ya dayıoğlu? Sen direkt kayboldun gözlerden. Sen bir yürü git. Ana. İşlemedi mi? İşledi. Oy. Oy. Bana hepsini bana saldırttı. Oğlum siz nasıl uyandınız diyecektim ki. Evet falan versek. Az önce adam çok özel bir şey et vereyim dedi ya. Kanka yürü git ya. Şu an karnının benden uzaklaşması lazım. Ben bunların hepsini nasıl yemek yiyeceğim? Vereceğim. Tam verme veririm belki de. Oy! Çok iyi vurdum bu arada. Abi sen de bayıldı ya. Yok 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 yok. Siz benim peşimi bırakın. Charger'ı çıkartayım mı daha? Bunların hepsini keseyim. Bence çıkartayım. Neredeydiniz lan? Gelin lan buraya. Karno gel gel, yaklaş yaklaş. Gel gel. Ağzımın içine doğru. Of. Çok iyi. Hemen sen de bayıl. Dur, sen bayılıksın. Sen bayılık değilsin. Sizler değilsiniz. O zaman siz de bir tur yiyek değil mi kardeş? Çiğette ne kadar doluyorsunuz dayı oğlu? Oha, full acıkmış lan. Çiğ lezzetlet var mı? Aa, var lan çiğ lezzetlet. Neredesin kankam? Ver kanka bunu. Bunu ya kanka. Tamam, okey. Sen bunun kaç tane evcilleşiyor? 30 tane. Neyse. Nerede kanka? Diğer bir tane daha doğudan bayılmıştı orada. Çiğ lezzet et verebilecek başka bir hayvan var mı öldürebileceğim? Karno'dan çıkıyor mu? Karno'dan çıkıyor galiba. Yoksa nasıl çıktı bana? Kanka yürü git, ne saldırıyor bana ya?
Karnodan çıkıyor, tamam. Vallahi pardon. 23'e düştü abi. Nerede la? Diğer Daeodon. Lan oğlum ben de var ya. Çok büyük salağım ha. Buradaymış. Beyler öleceğiz galiba. Ya kanka saldırtsam size ayıp olacak şimdi. Size karşılık benimki yani biraz büyük gelebilir. Pasifte misin kanka sen? Pasifteysen o CCCC oldu ama ismi olsun. O ölür sesi. Tek vurursa ölecek de. C. Ben bunun ismini bu arada düzeltirim Beyz'de. Cancı eleman gibi başka bir şey de yapabilirim. İsmini çok değişik şeyler yapabilirim. Birkaç tane daha Daeodon yapıp mı gitsem eve, yoksa daha önce mi gitsem eve? Vallahi bak. Bak. Bak sen CC'sin. Sen de busun. Ver kanka. Ver kanka. Ver kankam. Valla şimdi ben Beyze meyze döneceğim. Şimdi bu kadardı beyler video. Base'i falan şu an şey yapmayacağım. Uğraşmayacağım. Gitmeye falan. Ben sizi burada direkt uğurlayayım beyler. Vallahi yapacak bir şey yok. Kamerayı nasıl çeviriyoruz emin değilim ama. Nasıl yapsak? Nasıl yapıyoruz ki onu? Neyse. Öylesine yaptım bunu. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Vallahi Bayrak Hepsinin sunucusundayım. Island sunucusundayım ama. İsterseniz gelebilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.